Bu gece idrak edeceğimiz Ramazan ayının habercisi olan Berat Kandili'nin milletimize, İslam alemine ve tüm insanlığa hayır getirmesini Yüce Allah'tan niyaz ediyor. Tüm İslam aleminin Berat Kandili'ni kutluyorum. Sayın Başkan, 18 Mart 1915 tarihi merhum şair Necmettin Halil Onan'ın "Dur yolcu, bilmeden gelip bastığın bu toprak bir devrin battığı yerdir. Eğil de kulak ver, bu sessiz yığın bir vatan kalbinin attığı yerdir" dizeleriyle betimlediği Çanakkale Destanı'nın yazıldığı tarihtir. 18 Mart 1915'te iman imkana galip gelmiş, 7 düvel Türk'ün iman gücü karşısında yenilmiş ve Çanakkale ruhu düşmana teslim olmamıştır. Çanakkale Deniz Zaferi'nin 107. yıl dönümünde Ezineli Yahya Çavuş'u, Seyit Onbaşı'yı, Tophaneli Yüzbaşı Hakkı'yı, Cevat Paşa'yı, Mustafa Kemal Paşa'yı, 57. Alayı ve nice isimsiz kahramanımızı ve aziz şehitlerimizi rahmet, minnet ve şükranla anıyor. Bizlere bıraktığı kutsal vatan emanetini canımız pahasına koruyacağımızı Gazi Meclisimizden beyan ediyoruz. Sayın Başkan, bu tarihe denk gelmek üzere yarın 18 Mart 1915 Çanakkale Köprüsü'nün de açılışı yapılacaktır. Kendi sınıfında dünyanın en uzun, en büyük köprüsü olan bu köprünün yapımında emeği geçen başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere bunun bu kadar kısa süre içerisinde yapılmasında emeği geçen bütün çalışanları kutladığımızı, tebrik ettiğimizi ifade ediyor. Çanakkale'de, Çanakkale Boğazı'nda böyle anlamlı bir sembolün varlığından gurur duyduğumuzu ifade etmek istiyorum. Sayın Başkan, geçtiğimiz günlerde Ticaret Bakanlığı Gümrük Muhafaza ekiplerince Gürbulak sınır kapısında 1 ton 18 kilo metamfetamin cinsi uyuşturucu madde yakalanmış ve bu operasyonla şimdiye kadar en yüksek miktarlı uyuşturucu madde ele geçirilmiştir. 2021 yılı sonunda gümrük muhafaza ekiplerince 10 tonun üzerinde uyuşturucu madde ve 45 ton civarında ise uyuşturucu yapımında kullanılan kimyasal madde ele geçirilmiştir. Diğer taraftan İçişleri Bakanlığımız tarafından da narko terör operasyonları kesintisiz sürdürülmektedir. Bu doğrultuda 2021 yılı içinde 31.675 operasyon düzenlenmiş, Avrupa'da yakalanan uyuşturucu maddenin yaklaşık
Açalım.
Yakalanan uyuşturucu madde miktarının yaklaşık 2 katı ele geçirilmiştir. Gençliğimizi ve geleceğimizi zehirlemek isteyen başta narko terör örgütü PKK'ya ve diğer terör örgütlerine karşı aralıksız operasyonlarını sürdüren İçişleri Bakanlığı personellerimizi ve sınırlarımızdan uyuşturucu madde geçişine izin vermeyen Ticaret Bakanlığı personellerimizi kutluyor ve kararlı mücadelelerinde kendilerine muvaffakiyetler diliyor. Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ediyorum.